Ejder Yalçın, Otokar Kobra 2 ve FNSS Pars 4x4 sonrasında ülkemizde geliştirilen taktik kara araçlarına bir yenisi daha eklendi. İzmir merkezli katmerciler tarafından geliştirilen Hızır, NATO standartlarına uygun, gelişmiş zırh sistemine sahip ve farklı görevler için alternatif donanım ve silah sistemleriyle konfigüre edilebilen yeni nesil bir araç platformu. Resmi duyurusu geçtiğimiz ay yapılan Hızır gerçekten kaslı bir gövdeye sahip. Hatta az önce bahsettiğim rakipleriyle kıyasladığımızda 2610 mm ile en yüksek şase profiline Hızır'ın sahip olduğunu görüyoruz. Genel tasarım karakteristiği itibariyle rakiplerine karşı farklı arazi koşullarına ne derece hareket kabiliyeti sunduğunu henüz tam olarak bilmediğimiz araç 400 beygir güç üreten 8.9 litrelik turbo şarjlı dizel motoru ile kendi sınıfındaki en güçlü motora sahip. Zaten katmercilerin altını çizdiği ana hususlardan birisi de bu, yani motor performansı. Ufak bir kıyaslama yapmam gerekirse eğer Ejder Yalçın 3 375 beygirlik dizel motordan güç alıyor. Tam dolu yakıt deposuyla 700 km gidebilen Hızır aynı zamanda farklı arazi koşullarındaki esnek hareket kabiliyetini sağlayabilmek adına kilitli diferansiyelle desteklenmiş. Toplamda 9 personel taşıyabilen Hızır'ın azami yük kapasitesi 16 ton, en yüksek sürati 110 km/saat ve tırmanabilirliği de %70 olarak belirlenmiş. Taktik tekerlekli zırhlı araçların ortak özelliklerinden biri olan V tipi monokok gövde üzerinde yükselen aracın zırh sistemine baktığımız zamansa mayın başta olmak üzere farklı türdeki patlayıcılar ve balistik risklere karşı yüksek mukavemet sağladığını görmekteyiz. Hızır'ın sahip olduğu silah sistemi rakipleriyle ortak, yani yerli Ar-Ge'nin bir ürünü olan Aselsan imzalı SARP platformu çıkıyor karşımıza. Uzaktan kumanda edilebilen stabilize silah sistemi sayesinde hareketli hedeflere karşı hareket halindeyken de silahları kullanabiliyoruz. 12.7 mm makinalı tüfek, 7.6 mm makinalı tüfek ve 40 mm otomatik bomba atarla alınabilen araçta kullanılan silah platformu sayesinde gece gündüz görüş sistemi, balistik hesaplama ve mesafe ölçme gibi özellikler de Hızır'la birlikte gelen detaylar arasında. Aracın sahip olduğu isteğe bağlı seçenekler arasında merkezi lastik şişirme sistemi, otomatik yangın söndürme ve iç konuşma sistemi gibi opsiyonlar bulunuyor. Çok yeni bir araç olduğundan henüz tam olarak neler yapabileceğini bilmiyoruz Hızır'ın. Özellikle yüksek profili farklı engeller için çeşitli avantajlar sağlayacak gibi görünüyor. Ama diğer taraftan yüksek süratlerdeki manevra kabiliyetine ne derece etki eder yine bunu zamanla göreceğiz. Envantere giren ve aktif olarak kullanılan Ejder Yalçın'la kıyaslandığında henüz onun kadar geniş bir opsiyon listesi sunamasa da aracın katmerciler açısından bir ilki temsil ettiğini düşündüğümüzde öyle zannediyorum ki zamanla gelişecek ve farklı özelliklere bünyesine ilave edecektir. Günün sonunda emniyet güçlerimiz için ülkemizdeki farklı firmaların yerli Ar-Ge yaparak farklı türde araç seçenekleriyle iddialı olmaya çalışması artan rekabete bağlı olarak ülkemizin savunma sanayisini çok daha ileri noktalara taşıyacaktır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzda ülkemizde geliştirilen yeni nesil taktik tekerlekli zırhlı araçlardan katmerciler imzalı Hızır'a yakından bakmış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın.